Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yediğimiz endüstriyel dondurmaların içindeki gizli tehlikelerden bahsedeceğim. Bu ürünlerin en büyük sıkıntısı yoğun miktarda nişasta bazlı şeker içermeleri. Daha önce yüzde yirmi beş olan bu oran neyse ki şimdi yüzde on sekize düşürüldü ama yine de obezite ve diyabet için ciddi bir risk faktörü. Ayrıca kıvam artırıcılar adı altında birçok madde kullanılıyor. Bunların arasında metilselüloz gibi maddeler var ki bu formaldehitin yakın akrabasıdır. Yani zehirli ve kanserojen bir madde. Bu kıvam artırıcılar ürüne hava basılarak hacim kazandırılmasını sağlıyor. Düşünsenize, beş yüz gramlık bir kutuyu dışarıda bıraktığınızda geriye sadece elli gramlık renkli bir sıvı kalıyor. Bu da içinde ne kadar az gerçek malzeme olduğunu gösteriyor. Bir de karragenan gibi maddeler var ki kanserojen riski taşıdığı biliniyor. İçindekiler kısmında mono ve digliserit adı altında geçen trans yağlar ise ayrı bir muamma. Kökenleri belirsiz ve sağlık için riskli. Sağlığımız için bu tip katkı maddelerinden uzak durmalıyız.